Fatura iptali ile ilgili çok soruluyor. E-faturalarımızı nasıl iptal edebiliriz? Aslında birden fazla yöntemi var. Bunlardan bir tanesi temel fatura senaryosuyla eğer düzenlediyseniz harici yollarla faturayı iade edebilirsiniz. E, nedir? Kayıtlı elektronik posta sistemi ya da noter kanalıyla faturanızı iade edebilirsiniz. Ticari fatura senaryolarında yine red yanıtı verebilirsiniz. Ticari senaryoyla gönderdi. Karşı taraf reddedebilir faturayı. E-fatura iptal portalı üzerinden faturanızı iptal edebilirsiniz. Bu uygulama yenidir. Ee, bunun üzerinde bir iki tane slaytım var. Onları göstereceğim. Ya da özel entegratör aracılığıyla gönderiyorsanız ilgili döneme, dönemin e, karşı tarafa faturalar gidesiye kadar e, faturanızı yine iptal edebilirsiniz. Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilesiye kadar iptal edebiliyorsunuz sistem üzerinden. E, bir yöntem daha var. Bu da e-arşiv, portal e-arşiv üzerinden bu beş bin otuz binlik faturalar, e-arşiv faturalarla ilgili söylüyorum. Kestiniz. E, diyelim e, otuz bin lira kesmeniz gerekirken gittiniz üç yüz bin liralık bir e-arşiv portaldan fatura kestiniz. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın verdiği cevap şu an için e-arşiv faturalarının iptal e, portal üzerinden iptal seçeneği yok. Yani bu faturalar iptal edilemiyor. Fakat diyor ki karşı taraf eğer bunun kayıtlarını almazsa siz de bunu kayıtlarınızı almazsanız yeni keseceğiniz e-arşiv faturada da iptal edilen not kısmına iptal edilen fatura bilgilerini yazdığınız takdirde bu faturanın ilk kestiğiniz hatalı faturayı işleme almanız gerekmemektedir diyor. Fakat bununla ilgili muhakkak karşı taraftan yazılı bir belge almanız lazım. Bunu da aslında portal yöntemini anlatırken çok kısa e, örneklendirmiş, ilişkilendirmiş olacağım. E-fatura portal sistemine yine e fatura nokta gov nokta tr'den giriyorsunuz. İmzalama aracıyla en altta gördüğünüz gibi e-fatura iptal portal uygulamasına giriş için tıklayınız diyor. E-imzanız takılı şekliyle veya mali mührünüz takılı şekliyle bu sisteme giriyorsunuz. Yukarıda gördüğünüz seçenek fatura iptal talebi oluşturmak için. Yani faturayı ben eğer iptal edeceksem buradan bir iptal talebi oluşturacağım. İptal talebi oluşturdum. Geldim buraya fatura numarasını yazdım. Faturada e, ödenecek tutar kaç para kesmiştiniz o rakamı yazıyorsunuz. Ve hangi akıllı kartla gönderiyorsunuz? Akıllı kartı seçip şifrenizi gönderip talebi oluştur- oluşturuyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Mali mühür, başlangıç ve bitiş tarihleriyle ilgili bilgi geliyor. Onayladığınız takdirde yine bu gelen ekrandan e-faturanızı iptal etmiş oluyorsunuz. Bir de e, alt tarafta şurada geri geliyorum, iki slide, üç slide geri geldim.
E-fatura iptal portalında yine fatura iptal taleplerinin durumuna durumunu görmek ve bu faturaları iptalini onaylamak için tıklayınız diye bir seçenek var. Bu sefer karşı taraf faturayı iptal etmiş, benim onayıma soruyor. İptal etmek istiyor musunuz diye. Şimdi bir, iki, üç e, slide ileri gittim. E-fatura iptal portalı ekranı geliyor bu sefer. Burada da bizim adımıza gelen iptal taleplerini görüyorsunuz ve o iptal talebini seçerek, akıllı kartınızda seçerek faturayı iptal et diye alt tarafta görüyorsunuz. Faturayı iptal et seçeneğini tıklayarak faturanızı iptal edebiliyorsunuz portal üzerinde. Burada neyi gördük? Bir, karşı tarafın e, faturayı iptal etmek için gönderiyorsunuz. Diğer tarafta alıcısı da bunu kabul ediyor. İki tarafın da beyanını görüyoruz. Benim az önce bahsettiğim e, portal e-arşiv üzerinden iptal etmek istediğiniz faturalarda da durum aslında aynı. Biz talepte bulunacağız. Ben bunu yanlış kestim, kusura bakmayın, bu faturayı iptal ediyorum diyeceğim yazılı olarak. Karşı tarafta bu yazıya cevap verecek. Evet diyecek. E, ben kabul ediyorum, yanlış olduğunu ben de fark ettim, kabul ediyorum diyecek. Ve iki tarafta bunu defter kayıtlarına almaması gerekiyor.